İlişkiniz monotonlaştı mı? Ya da kendinizi artık böyle sıkılmış mı hissediyorsunuz? Artık böyle ilk günkü heyecanlarınız kalmadı mı? İşte çözümü buldum. Böyle bir şeyi ben normalde aslında alacaktım. Çok fazla ihtiyacım değildi ama almam gereken bir şeydi. Ama bunu böyle düşünüp kendisi alınca ben ekstra mutlu oldum. Ve şöyle göstereyim. Böyle küçük tatlı şeyler ve hani böyle ekstra pahalı değil, böyle ekstra düşünmeniz gereken bir şey olmayan şeyler ve böyle küçük sürprizler yaparsanız bence yani herkes mutlu olur. Ben aşırı mutlu oluyorum. Bence hepiniz mutlu olursunuz yani. Bunu kime alsanız mutlu olur bence. Şöyle aşırı tatlı bir şey. Şuna bakın. Bu arada reklam falan yok. Kendi paramızla aldık dedim. Zaten az önce söylemiştim. <laughs> Şöyle. Oy minnacık. Bu arada hediye pil de koymuşlar. Şöyle. Ben aşırı beğendim. Ve zaten benim manitam böyle sürekli böyle artık sayısını bilmediğim kadar hediye aldığı için böyle ben eriyorum. <laughs> Beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da gönderin, kaydedin. Daha çok böyle içerikler isterseniz bana mesaj atabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşürüz.